X ile Y aralarında asal sayılardır. X çarpı Y otuz olduğuna göre X artı Y toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi çarpımları otuz olan sayıları inceleyelim öncelikle. Şuraya yazalım. X çarpı Y otuz. Şimdi X'e bir verirsek Y'ye otuz veririz. Ve bunlar aralarında asal mı? Evet. Toplamları kaçtır? otuz bir. X'e iki verirsek Y'ye on beş veririz ve aralarında asal mı? Evet. Toplamları kaç? on yedi. X'e üç verirsek Y'ye on veririz. Aralarında asal mı? Evet. Toplamları ise on üç. X'e beş verirsek altı, Y'ye altı veririz. Aralarında asal mı? Evet. Toplamları on bir. X'e bu sefer altı verirsek Y'ye beş veririz ve aralarında asal mı? Evet. X'e bu sefer yedi olmaz, sekiz olmaz, dokuz olmaz. on verirsek Y'ye üç veririz. Aralarında asal mı? Evet. Toplamları on üç. Şöyle yapalım. X'e on beş verirsek Y'ye iki veririz. Toplamları on yedi ve aralarına da asaldı zaten. Bu sefer X'e otuz verirsek Y'ye bir veririz. Toplamları otuz bir ve aralarında da asaldı. Ancak toplamları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane değer aldı. Ama bunlar, bunlar, bu ve bu toplamları aynı üsttekilerle, yani farklı bir değer değil. O yüzden farklı değer diye sorduğu için de bir, iki, üç, dört ve alabileceği tam tamına dört tane farklı değer varmış. Bu yüzden de cevabımız C seçeneği.